Herkese mutlu akşamlar. Fenerbahçe Londra kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe 30. hafta Trabzonspor deplasmanında Trabzon'u 3-2 mağlup etmeyi başardı. Zorlu deplasmandı. Yanımda Serpil'le beraberiz. Serpil, İki tane Fenerbahçe vardı. Bir ilk yarıdaki Fenerbahçe, bir de ikinci yarıdaki Fenerbahçe. İkisini nasıl değerlendiriyoruz? İlk yarıda rahat bir Fenerbahçe vardı. İkinci yarıda bayağı bir zorlandık. Neler söylemek?
Evet, zorlandık fakat burada taraftar ve hakemin de izin verdiği durumlar vardı. Bir sürü meşaleler yakıldı. Meşale yanıyorken oyun devam etti. Bu şekilde olmaması gerekiyordu. Tabii ki bizim futbolcularımız da gerildi bu durum karşısında. Sonra zaten bir sürü olay yarattılar. Çoktan tatil olması gereken bir maçı yani vura kura bir şekilde devam ettirdiler. Ama biz hepsini üst üste koyup yendik.
Ya taraftarın bayağı bir olayları vardı zaten. Livakovic'in çenesi kanadı. Hocamıza Livakovic'in çenesi yarıldı. Oyuncuların çoğu maddeler atıldı. Hocamıza dahil. Hakem bayağı pasif kaldı herhalde bu durumda. İptal etmesi lazım çoktan.
Hakem direkt onların tarafında. Zaten onun da istediği oluyordu. Biz taraftar olarak da çok gerildik. Yani bu 3 Temmuz halen devam ediyor Fenerbahçe üzerinde. Bizim burada otobüsümüz de kurşunlandı. Failleri belli zaten. Hani gerçekten biz mücadele ediyoruz ama Allah yardımcımız olsun. Çünkü bunlar gerçekten Galatasaray falan da yattılar malum takıma. Nasıl yenildiklerini, güldüklerini biliyoruz. Ama bize karşı da bu şekilde sanki şampiyon olacakmış gibi saldırıyorlar. Bayağı olay yarattılar ama en sonunda gördüler günlerini.
Maç sonu olaylarını da gördük. Taraftarlar içeriye girdi. Oyuncularımız çoğunu darp ettiler. Bunda da bir ceza çıkar mı bize?
Kesin bize çıkacak ama biz yedek oyuncumuzla, 3. yedeğimizle falan bunların hepsini yenmek zorundayız. Gerçekten hepsi bize karşı şu maçın çoktan tatil olması gerekiyordu ama yapmadılar. Sonucunda ortada ne olduğunu da hepimiz gördük. Bizim futbolcularımız üzerine saldırdılar. Tabii ki bizim futbolcularımız da kendini korumak zorunda kaldı. O insanların orada ne işi var? Ama bunu tabii ki hakeme de sormak lazım. Buraya kadar getirirsen oyunu o adam da zaten sahaya iner. Ama sonucunda biz yendik, istediğimizi aldık. Her şeye rağmen, herkese rağmen.
Şimdi 2 hafta milli ara var. Bunda oyuncularımız da dinlenecek. Sakat olan oyuncularımız da geri dönecek. Biraz daha bu ilk yarıdaki performansımızla umut var mı bizim takımda?
Kesinlikle umut var. Biz eğer bu tarz olaylar olmasa zaten çok kaliteli bir takımımız. Yani bütün gerçekten maçları almamız gerekiyor ama hakem devreye giriyor. Karşı takımların nedense aklı karışan oyuncuları devreye giriyor. Bazen onların teknik direktörleri devreye giriyor. Var da var. Yani bizim yapmamız gereken hepsini üst üste koyup yenmek.
Futboldan konuşursak ilk yarı performans iyiydi de ikinci yarı performansıyla nereye kadar gidebiliriz?
İkinci yarı performans çok zor ama ortada futbol yoktu. Yani ortalık geriliyordu zaten. O ortamda zaten futbol bekleyemeyiz Berkan. Yani gerçekten bekleyemeyiz. Yapabileceğimizin en iyisi buydu.
Artık ipler elimizde. Bütün maçları kazandık mı zaten şampiyonuz.
Kesinlikle bizim yapmamız gereken taraftar olarak görüyorsunuz bir sürü şeyle mücadele ediyoruz. Sonuna kadar teknik direktörümüzün, futbolcularımızın yanında olmak, sonuna kadar onlara destek vermek.
Çok teşekkür ederim Serpil. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, böyle bir gergin maçta hepimiz gerildik. Hepimiz çok yorulduk. Bayağı bir stres yaşadık. Böyle olmaması lazım. İlk yarıdaki performansımız, ikinci yarı performans bayağı kötüydü. Hoca da devreye girmesi lazım. Hoca.
Cihat, Serpil'e sorduğum gibi sana da aynı şeyi sormak istiyorum. Futbola dönelim. Maç sonu olaylarına girmeyeceğim hiç. İlk yarıda bir Fenerbahçe vardı. İkinci yarıda bir Fenerbahçe vardı. İkinci yarıda ne yanlışlar yaptı Fenerbahçe?
Şimdi şöyle, ben bugün kesinlikle futbol, teknik, taktik konuşmayacağım. Çünkü bugün sahada ne futbol vardı, ne teknik vardı, ne taktik vardı. Bugün şu çok net görünüyor ki bugün 3 Temmuz'un hala bitmediği, kurşunlanma olayında faillerinin çok da uzakta aranmaması gereken bir durum yaşandı. Bakın etrafınıza, otobüsümüz nasıl kurşunlandıysa, eğer failleri bulunmamışsa uzakta aramayın. Bugünkü stadyumun içerisinde failleri çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz.
Cihat, peki bu maç sonu olaylarında bu taraftarın bu ikinci yarıda başlayan bu gerginliği ne gerek vardı? Amaçları ne bunların?
Ya şimdi şöyle, büyük takımlarda ezelden beridir bu tarz durumlar oluyor ama özellikle Trabzon'un Fenerbahçe'ye karşı olan tutumunu herkes biliyor. Bunu anlatmaya gerek yok. Sabaha kadar söylerim. Yani Trabzon'un 5 tane yediği Galatasaray maçında yaşananları gördünüz.
Ona gelecektim.
Yani hiçbir şekilde bir tepki yok. Hatta tebrik ettiler Galatasaraylıları. Ya bu da Fenerbahçe'nin büyüklüğünü gösteriyor. Ben tekrar dönüyorum. Ya bugün kesinlikle kurşunlamadan daha büyük bir olay vardı. Kurşunlamada sadece otobüsü kurşunlanmaya çalıştılar. Bugün direkt futbolcularımızın canına o 30 bin 35 bin kişilik stadyumun içerisinde direkt saldırı oldu. Canlarına kastettiler. Oyuncularımızı öldürmeye çalıştılar. Toplu bir şekilde oyuncularımız bugün linç edildi.
Maç sonu gördük. Bayağı bir oyuncu darp edildi.
Şimdi bunu göreceğiz. Bugün maç çıkışında bakalım TFF Büyükekşi, Baylokçu Büyükekşi ligi tatil edin işte yeter diyecek mi? Sahanın içerisinde meşale var. Oyun devam ediyor. Ve ondan sonra biz golü yiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz bugün ne izledik?
Hocanın zaten orada İrfan Can, İsmail dedi ki meşale atıldı orada dedi. Hoca ben görmediğim gibi böyle bir tepki yaptı.
Görmüyor, bakmıyor çünkü. Bakmıyor.
Hadi meşale görmedin, dumanı da mı görmedin?
Bilerek bakmıyor. Ya bilerek bak. Çünkü bunu istiyor.
Bu bir organize olan bir şey mi?
Tabii ki de organize olan bir şey. Daha ne olabilir? Yani maçın başından beri binlerce su atılıyor, meşale atılıyor. Maç sonunda oyuncularımızın canına kastediliyor. Bundan daha büyük bir şey olabilir mi ya?
Evet,
Ve ben şunu da söyleyeyim. Bugün o güvenlikler o taraftarı bilerek tutmadı. Bilerek böyle bir olay olsun istendi.
ikinci yarıda sanki taraftar bir organize bir şekilde bu tepkiyi vermeye başlamışlardı zaten. O gerginlik vardı.
Ya zaten şu bir kesin. Fenerbahçe ne zaman Trabzon'a gitse, yense de yenilse de bu oluyor. Ya bu olayların yaşanması için Fenerbahçe'nin galip olmasına gerek yok. Büyük bir düşmanlık var.
Ama bizde niye bu yok o zaman? Bunlar Kadıköy geldiler, bizi yendiler orada da. Bir sıkıntı olmadı. Oynadılar, gittiler futboluna.
Ya çünkü biz de buna izin, yani biz bunu zaten yapmayız.
Biz niye Trabzon'da bu sıkıntı yaşıyoruz?
Buna izin de vermezler. Ama Trabzon'a bunu izin veriyorlar.
Evet.
İzin veriyorlar.
Peki şimdi Galatasaray maçında da Galatasaray da 5 gol attı. Kolay değil yani. Kendi sahasında gol yiyor. Taraftarlarda öyle bir tepki yoktu. Bu sadece Fenerbahçe özel bir şey mi?
Tabii ki de Fenerbahçe özel. Bakın geçmişe baktığınız zaman 96'daki Aykut Kocaman'ın attığı golde neler olmuştu? O maçta neler yaşanmıştı yine. Benim yaşım, hani ben o zaman daha yeni doğmuştum gerçi. Ama tarih çok uzak değil. Girip bakabilirsiniz.
Peki şey diyeceğim. Bundan sonraki maçlarda da böyle bir tehlikeler görebilir miyiz?
Ya tabii ki Fenerbahçe'nin zaten şunu net olarak görüyoruz. Hakemler, federasyon, Galatasaray maçlarını da izliyorsunuz ki bugünkü Kasımpaşa maçında neler olduğunu siz de görüyorsunuz. Yani bizim aslında nasıl söyleyeyim, bizim tek bir maç maç rakibimiz yok. Bizim her hafta toplu bir şekilde bütün takımlar, sanki bütün hakemler ona göre bize kart veriyor veya vermiyor. Mesela bak Galatasaray'ın son 10 maçında 13 tane penaltı Galatasaray'a verilmiş, 56 tane sarı kart Galatasaray'ın rakibine verilmiş.
Evet.
Organize bir şekilde her hafta üstüne koya koya üstüne koya. Yani diyorum ki ya daha ne olabilir? Bir sonraki maça geçtiğin zaman daha beteri oluyor. Antalya maçı, Beşiktaş maçı, bugünkü Kasımpaşa maçı. Her seferinde her seferinde böyle olayları görüyoruz. Yani birinin ölmesi mi gerekiyor? Yani eğer bir can verilecekse bunu açık açık söyleyin. Yani de ki şunu mesela Fenerbahçe olmasın. Kurtulalım hepimiz ya. Abi inelim oynamayalım ya. Oyuncularımızın canından kıymetli mi ya bu?
Taraftarlar diyor ki ligden çekelim zaten diyor.
Ya neyi oynayacaksın ki bu ligde? Adamlar ya görmediniz mi? Livakovic'e yumruk atıyorlar. Adam sakat ya. Ya bir kere mert delikanlı olmak lazım. Sen yerde yatan adama nasıl yabancı madde atarsın ya? Adamın çenesi yarıldı. Ve hakem hala bu maçı oynatıyor.
Ama bir sürü oyuncumuza geldi. Ondan önce de 50.
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil.
dakikada başladı.
Yeter de ne olacak artık? Ya ölelim mi yani?
Yani hocamıza da geldi.
Yani ne istiyorsunuz? Hocaya da geldi. O gün nasıl Şenol Güneş hatırlıyorsanız olmayan aynen olmayan bir şeyde kafasını zımbalatmıştı.
Türkiye Kupası maçında.
Biz de yapabilirdik. Erkek gibi çıkıp oynuyoruz.
Fenerbahçe'nin adına var herhalde. Galatasaray maçında da sulu bir derbi vardı hatırlarsanız. Orada da sahaya atılmadı, madde kalmadı. Yine o maçta oynanmıştı.
Ya oluyor böyle şeyler. Bizim kaderimiz diyelim. Ama biz şunu söyleyeyim. Herkesi üst üste koyup bu sene şampiyon olacağız. Ha şampiyon olmasak da bizim Fenerbahçe'limizden bir şey eksik olmayacak. Biz daha çok Fenerbahçe olacağız. Üstüne koya koya devam edeceğiz.
Cansım çok teşekkür ederim. Güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Güzeldi. Evet sana şimdi Burhan'la beraberiz. Burhan abi. Futboldan bahsedelim yoksa saha dışı olaylarından bahsedelim. Trabzon her zaman yaptığı olaylardan bahsedelim. Her zaman bu deplasmanda sıkıntı yaşıyoruz. Ta 96'dan beri olaylardan beri yine yaşıyoruz. Bu maçta belki beklemiyorduk. Galatasaray da gitti. 5 attı orada. Hiçbir olay çıkmadı. Rahat şekilde bir şekilde gittiler. Hatta taraftarlar da bayağı mutluydu bu skordan. Bizde niye böyle bir şey oluyor?
Şimdi tabii bunun birçok tarihsel sebepleri de var.
Gel abi.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Futbol olarak zaten bugün Trabzonspor hiçbir şey oynamadı. Yani Trabzonspor'un biz 30 maç yapalım Trabzon'la. Bir maçı yenemezler. Öyle söyleyeyim. Bir tane maçta bize belki bir iki gol atarlar böyle balagöte. Onun haricinde bir şey yapamazlar.
İlk gol de zaten kalecinin hatası vardı maalesef.
Yani ama çok özür diliyorum.
O da
Çok tabii hepimiz doluyuz. Çünkü gönül verdiğimiz camia futbolcuları orada ölüm tehlikesi yaşıyor. Ben şöyle bir öneri yapmak istiyorum. Daha önce biz bunu yapmadık ve onun bedelini bence şu anda ödüyoruz. Otobüsümüz kurşunlandığı hafta biz sonra çıktık maç oynadık abi. Böyle bir şey olmaz abi. Dünyanın hiçbir yerinde 2015 sezon 15-16 mı? 15 sezonu yine İsmail Kartal vardı. Yani Van Persie, Nani falan var otobüste.
tabii Dirk Kuyt, Gökhan Gönül, Volkan hepsi.
Otobüs viyadükte kurşunlanıyor ve yine Trabzon maçı sonrası ya da Rize maçı sonrası Trabzon'dan geçerken aslında belli kimin yaptığı da ne olduğu da ama biz maça çıkıyoruz.
Evet.
Ben şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bence böyle bir uygulama yapmalıyız. Biz bu sezon çok büyük puan topladık. 2.60 herhalde ortalamamız.
Bir rekor sezonu yaşıyoruz.
Rekor. Bu kadar futbolcunun emeğine de yazık edilmez. Haftaya sahaya çıkmayalım demiyorum. Ama yeni sezon başlarken Fenerbahçe camiası desin ki abi bizim bir yıldız problemimiz var. Biz bu yıldızların kabul edelim. Bize bir kararınızı söyleyin. 3 mü 5 mi neyse. Onu bir karar verin. Böyle sürüncemede burada mesela Londra grubunda bu tartışma olmuştu. Biz hatırlıyorsan yıldızları kaldırdık formadan.
Evet. Oldu.
Dedim ki ben abi bunlar sürüncemeye bu ne komisyon kuruyorlardı. Nerede? Bir yıl oldu hiçbir şey yok ortada. Bunu çözün ve Bizim otobüsümüzü kurşunlayan insanları, azmettirenleri bulun. Yoksa biz bu ligde yokuz kardeşim. Bizim yüzümüzden, üzerimizden para kazanamazsınız. Fenerbahçe'siz oynayın. Bakalım ne yapıyorsunuz? Bir görelim ya. Fenerbahçe'siz bu ligin değeri ne? Herkes görsün abi.
Ülkenin biraz adaletsizliği de giriyor buraya da. En azından bir göstermelik de birisini bulsalardı.
Abi
Onu da yapmıyorlar.
yalandan ha. Zaten aslında biliniyor ama bir şekilde bu olaylar saklanıyor ve şöyle bir şey var. Ben hani böyle çok siyasi şeylere girmek istemiyorum ama telefonumda benim eskiden screenshot aldığım Trabzon'da ilçe belediye başkanlarının tweetleri var abi. Fenerbahçe'ye nefret kusan, Fenerbahçe'ye hakaret eden, sarı lacivert forma giydirdiğin çocuğunun terörle bağdaştıran. Böyle tweetler var abi.
Ama onlar oluyor. Ona gerek yok ama.
Abi kamu görevlisi bu. Belediye başkanı o şehrin kamu görevlisi. Anfield Belediye Başkanı Liverpool'a küfredebilir mi abi? Böyle bir şey olamaz ya.
Yok edemezdi. Ama Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene de gördüğümüzde katılıyordu.
6 tane şey katılıyor. Bakan toplamalı şeylere katılıyor. Ya ve Galatasaray taraftarına da bir şey söylemek istiyorum. Benim çevremde de çok var.
Evet.
Galatasaray taraftarı kendine şunu sorsun abi. Başakşehir'i hükümet şampiyon yapıyor. Trabzon'u hükümet şampiyon yapıyor. Ama Galatasaray hükümet yapmıyor. Öyle mi abi? Yani Galatasaray'ın sponsorlarına bakıyorsun. Türk Hava Yolları, Sokar. Hepsi kamu destekli. Bizimkilere bakıyorsun, hepsi Koç. E abi biz kimle yarışıyoruz? Biz neyin mücadelesi? Bu ülkenin takımı değil mi Fenerbahçe? Olimpiyatlara en çok takımı sporcuyu biz göndermiyor muyuz? Burada kurumsal bir nefret var. Bu kurumsal nefret bize karşı olan Trabzonspor üzerinden bize her sene bir şekilde cereyan ediyor. Şimdi izliyoruz görüntüleri birlikte. Osayi'nin ceza alması %100 değil mi? Kesin verirler. Yani Batshuayi'nin de tekmesi var.
Bak şu anda bir uçan tekmesi vardı. Bir döner tekmesi mi ne vardı?
2 ve Oosterwolde'nin. Şimdi biz 3 tane en önemli oyuncumuz, belki en önemlilerden 3 oyuncunun ceza almasıyla karşı karşıyayız.
Oosterwolde'nin de var evet.
Niye? Osayi mi tribüne çıktı abi? Osayi tribüne çıkıp taraftar mı dövdü? Lan taraftar indi abi. Yani adam ne yapacak abi?
Adam savunmasın mı kendini?
Dayak mı yesin? Ölsün mü? Linç edecekler. Ve o futbolcu birkaç hafta evvel Halil Umut Meler'in dayak yediğini izledi. Halil Umut Meler yerdeyken tekme attılar abi 5-6 kişi Ankara Gücü'nün şeyleri. Yani aynısını kendi düşünsene, öyle bir atmosferdesin. Sahaya 100 kişi sağdan soldan geliyor. Ne yapacaksın abi? Kendini savunmayacaksın. Ama savunursan da 5 maç ceza. Bu net bir kumpastır. Ve Trabzon camia bu gerginlik. Abi ben anlamıyorum. Hani bir rekabet olur. 30 puan fark var ya. Biz 79 mu olduk? 79 olduk.
Ki Beşiktaş da mağlup oldu. 3 puan da farkı var Beşiktaş'ta.
79 olduk. Adamlar 49. 30 puan fark koymuşuz. Şampiyonluk mücadelesinde bile değiller. Yani şu an ligden çekilsek bize yetişemezler.
Bir şey soracağım.
Bu ne nefret abi.
Bir şey soracağım. Şimdi bu 3 yıldız ve bu kurşunlanmaya geri dönersek eğer. Doğru kurşunlanma oldu. Fenerbahçe dedi ki bizleri maça çıkmak istemiyoruz dedi. Ama federasyonun baskısıyla mecbur çıkmak zorunda kaldılar.
Evet, şu an Başakşehir'in başkanı olan
Evet. Dedi ki çıkmazsanız dedi puanlar silinecek dedi. Ondan sonra küme düşmeye kadar gidecekler. Bu tehlike vardı ve biz maçı çıktık. Burada bizim yönetimimiz biraz pasifliği mi oluyor?
abi şöyle, yönetimde bir ikilem yaşıyor ister istemez. Ben de kendimi yerlerine koyuyorum. Şimdi mesela sen kendini Ali Koç yönetimi yerine koy.
Şu maçtan sonra böyle bir maçı kazanmışsın ve bakıyorsun Trabzon, biz ilk yarı baya, baya, bayağı iyi oynadık. İlk golden sonra biraz paralize olduk. Ama ben yine de çok iyi mücadele ettiğimizi, hemen golü de attık. Üçüncü gol de öyle zorla gelmedi. Son biz de diğer takımlara daha çok zorlandık. Pendik'e daha çok zorlandık yani.
Doğru. Ama bize karşı oyuncular da oynamak istemiyorlar herhalde. Pendik maçında da oyuncular yerden kalkmadığını gördük.
Tabii.
Maçı çok soğuttular.
Pendik maçında Pendik Spor'un şu anki sahibi Galatasaray Kongre üyesi.
Futbol oynamadık. Doğru. Bunu gizlemiyorlar ama ya. Bu gizli bir bilgi değil.
Gizlemiyorlar. Pendik Spor orada bir organizasyon kurmuş. Hakemi de ayarlamışlar. Abi biz faul yapacağız. Sen de çok durdur, durdur maçı. Fener'in temposunu düşürmemiz lazım. Anlaşılmış bir senaryo ya da birbirlerinden habersiz de yapıyor olabilirler. Ama net bir operasyon. Zaten biz başka bir lig oynuyoruz. Galatasaray'dan ayrı bir ligde biz mücadele ediyoruz. Yani şu Trabzon'la mücadele halinde olsak, hani biz bunları burada yenip bunların önüne geçiyorsak anlayacağım şu gerginliği. Be tamam diyeceğim, Kadıköy'de de böyle şeyler olabiliyor falan. Ama baba 30 puan fark var. Bu neyin gerginliği ben anlamıyorum ki. Yani sizin varlık sebebiniz bu mu? Fenerbahçe mi? Ben gerginlik değil. Bu nefret. Ve nefret de, çok özür diliyorum. Nefret de bir suç. Yani biz nasıl ki ya Kur'an-ı Kerim'in yakılması niye suç abi? Çünkü bir insan nefret suçu. Yani adama diyorsun ki bugün senin inandığın şeyi yakarım, yarın seni yakarım demek oluyor aslında o.
Peki
Burada bir nefret var yani.
Samet'e de sormuştum. Sana da sorayım aynısını.
Linç edecekler adam.
Fenerbahçe kurşunlandıktan sonra liderken şampiyonluğu verdi.
Evet.
Bu tabii ki psikolojik bir sorun olabilir oyuncularda. Yabancı oyuncularda zaten çoğu da adamlar böyle bir şey yaşamamışlar. Direkt yani canına kastedilmiş. Bu olay da etkiler mi takımı?
Abi ben şöyle düşünüyorum. Bence bu olay bize ters etki yapar. Tam tersi düşünüyorum. Çünkü şu an takımda evet, lider ruhlu çok oyuncu var abi.
Bir pozitif etki mi olur?
Tadic var, Dzeko zaten bütün şeyi sırtlanmış durumda. Bir sürü lider özelliği olan futbolcu var. İrfan bu sene çok başka. Batshuayi oyuna giriyor. Ayrı bir mücadele. Serdar. İnanılmaz bir aidiyet var. Ben tam tersi bir etki yapacağını düşünüyorum. Bu maç bizi şampiyon yapabilir. Yani bu maç bizi öyle bir fişekler ki biz Galatasaray'ı bile gider oradan yeneriz diyorum. Ben bu maçtan önce daha az inanıyordum şampiyonluğa. %30 diyordum. Şu an %51 diyorum. Öyle söyleyeyim.
Oyuncular inanmış gözüküyor.
Oyuncuların mücadelesi zaten inanılmaz. Bir de bu bizi fişekler yani. Abi seni linç edecekler. Yani böyle bir ortam var. Halil Umut Meler'e neredeyse ediyorlardı. Bunu yaşadığım bir ortam. Şimdi Osayi'ye ceza verecekler. Yani hem kumpas var hem ben anlamıyorum ne olması gerekiyor mesela Trabzonspor'un sahasının kapatılması gerekiyor. Göreceğiz kaç maç ceza alacak.
Herhalde kapatırlar bu maçtan sonra.
Bir iki maç kapatırlar. Kapatsalar da bunun bize bir şeyi de yok.
Doğru.
Yani
Belki Fenerbahçe maçlarında artık belki taraftar almazlar. Öyle bir sonuca gidebilir.
öyle bir uygulama olursa bu bizim için iyi olur. Çünkü yani bu bizim kurşunlanma olayının ortaya çıkarılması gibi bir talebimiz olabilir mesela. Diyebiliriz ki ya biz bunları bağımsız sahada oynayalım. İki maçı da. Kadıköy'de de oynamayalım. Gidelim birini Samsun'da oynayalım. Birini Ankara'da oynayalım. Ama bu oynanmasın. Böyle bir şey olmaz. Biz niye her maç ölüm tehlikesi yaşayacağız? Ya bu spor abi. Böyle bir dünyada böyle bir örnek var mı bilmiyorum.
Yok. Maalesef sadece bu bize özgün bir şey. Bizim ülkemizin futboluna özgün bir şey.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, şimdi Samet'le beraberim. Samet çok zorlu bir maçtı. Aslında bu kadar zor olmaması lazımdı. İlk yarıda çok iyi performansımız vardı. Bunu devam ettiremedik. İkinci yarıda belki hoca da biraz geç kaldı değişiklikleri. Futboldan bahsediyorum tabii ki. Sağ dışı olaylarına geliriz yine. Burada hocanın müdahalesinin olması lazım. Tam sakatlarımız da vardı da ama orta saha komple gitmişti. Baskı üzerine baskı geliyordu Trabzon'dan.
Abi hocanın önlem almasına gerek yoktu. Çünkü baskıyı yapan taraftardı. Bize deplasman tribünü verilmedi olay çıkar diye. Keşke de verilseymiş. Oraya 300 kişi yeterdi. Başka da bir şey söylemeye gerek yok.
Ya doğru ama orada şimdi deplasmanda taraftarımız olsaydı bir de bu olayları gördün. Bu olaylar daha da büyümez miydi?
Büyürdü. İş keşke de büyüseydi. Yani çünkü oyuncularımızın hayatına kastediliyor abi orada bir şeyi orada yani maçı iptal etsinler ya, kaybedelim. Oyuncularımızın hayatından daha mı önemli? Tekrardan oynatsınlar.
Şimdi bazı söylentiler var.
Yani
Bizim analist Batu'dan aldığım haberlerden maç iptal olabilirmiş. Taraftarların stada girmesiyle itibaren ve Fenerbahçe 3-0 hükmen kazanabilirmiş. Öyle bir söylenti var. Şimdi Batu kulağıma söyledi de.
abi iptal edecek bir olay yok aslında. Çok su şişesi atıldı. Oyun bir sıra durabilirdi. Ya da yani ne yapalım abi, illa bize yere kalkmayalım mı? Biz orada çıkmışız oyun oynamaya. Yani yerdeki adama bile su şişesi atıyorlar. Ne bileyim meşale atıyorlar. Delikanlı değiller abi. Bunlar delikanlı sıcak şey değiller. Çünkü biliyorsun Fenerbahçe de bu meşale olaylarını sever. Meşale ya oyunun başında yapılır ya oyunun sonunda yapılır. Yani bir şov olarak yapılır, anladın mı? Sen orada oyunu engellemeye çalışıyorsun. Oyuncuların hayatına kastediyorsun. Ama bu yapılan da şerefsizliktir. Galatasaray 5 tane attı. Hepinizin hoşuna gitti tribünlerde. Hepinizin hoşuna gitti yönetim olarak. Ne yapsın yani Fenerbahçe? İlla, illa ölelim mi yani?
Samet, senin gerginliğini anlıyorum da ama mikrofondan da uzaklaşıyorsun. Ben de sana sürekli gelmek zorunda kalıyorum da. Şimdi bir şey daha soracağım sana. Sen tecrübeli bir su atıcı olarak Trabzon taraftarının performansı nasıl buldun? Çünkü bayağı bir atıldı ama yani 3-5 tanesini yakaladılar ama yani atılan orana göre fazla isabet olmadı.
Abi nasıl isabet olmadı ya? Oyuncu ya hepsi salak da o yüzden.
Atılan orana göre yani. Evet
Trabzonların beyni 12'den sonra çalışmaz biliyorsun.
evet saat bayağı geçti orada da.
Evet. Yani abi bilmiyorum da ya Ankara'da yapsınlar abi maçı, stadı yarı yarıya bölsünler. Bakalım hangi birisi delikanlı, hangi delikanlı giriyor sahaya. Hadi görelim ya.
Peki bu saha olaylarından sonra, bu maç bittikten sonra taraftarın sahaya girmesi, bir tanesi sopayla girmişti yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Evet.
Bizim oyuncular tabii kendini savundular. Bunda yönetim sesini çıkarması lazım mı? Çünkü hatırlarsan Beşiktaş Ankaragücü maçında da bir taraftar girmişti. Josef de Souza onu indirmişti.
Evet.
3 mü 5 maç mı ne ceza yemişti. Büyük ihtimal bunu da emsal gösterip bizim oyunculara da belki ceza verebilirler. Bunda yönetimin ağırlığı olması gerekir mi? Bir şey sesini çıkarması lazım mı?
<laughs> Abi <laughs> yönetim kendini daha savunamıyor, gözünü seveyim. Oyuncuları mı savunacak orada? Yapmayın ya. Bizim yönetim çok pasif abi. Bu konularda çok pasif. Görürsünüz bu maçta ceza alırsak bile Selahattin Baki 2 tane maç açıklama yapar. Üçüncüsünde gene ortadan kaybolur. Ali Koç aynı şekilde. Ali Koç 2 ayda bir çıkıyor, açıklama yapıyor. Ondan sonra kayboluyor. Statlara gelmiyor. Stadyumumuza gel. Ya sen başkansın. Sen bizim stadyumumuza niye gelmiyorsun ya? Ya yapma, gözünü seveyim. Kaybedeceksek Kaybedelim. Orada kalmış 8-9 maç. 8-9 maçı 90'dan çarp 810 dakikaya.
Matematiğin çok iyiymiş bu arada.
Ya abi yani gelmeleri lazım, gelmeleri lazım. Biz burada abi biz burada izlemeleri lazım.
810 dakika.
Yani illa taraftar olarak biz mi inelim sokaklara?
Evet, 8-10 dakika kaç saat yapıyor acaba arkadaşlar? Saate vurursak. Evet, onu araştırırız, yazarız. Linke aşağı koyarız, linke koyarız. 8-10 dakika kaç saat yapıyor? 10, 12...
90 9 maç yapıyor işte 90 dakikada ya.
Yok, saat olarak 8-10 dakikayı böldük ya. Neyse, konumuza geri dönelim. Şu matematik dersi sonra başka bir bölümde veririz. Şimdi bu hatırlarsan 2014 yılıydı herhalde kurşunlandıktan sonra. Orada lider götürüyordu. Sonra takım bayağı bir düştü performans. Ondan sonra şampiyonu gitti. Bu da öyle bir etki olur mu takımda?
İnşallah olmaz. Bilmiyorum. Fenerbahçe'nin zaten genlerinde mücadele var abi. Biz bu olayları hep yaşıyoruz. Korkmuyoruz da. Yüreği yeten varsa karşımıza çıksın. Yani deplasman tribünü olmadan o maçta olay yapmak delikanlığa yakışıyor mu?
Ya yakışmıyordu ama biz niye bunları sürekli çekmemiz lazım? Niye biz, bak Trabzon'un mesela hiçbir iddiası yok bu maçta ama adamlar ölümüne oynadılar ve taraftarla sahaya girdiler.
Abi Fenerbahçe'nin büyüklüğünden kaynaklanıyor bu.
Evet, Fenerbahçe'nin büyüklüğünden kaynaklanıyor. Çok büyük sözler. Evet sevgili seyirciler, şu anda Tokmakçı Cano'la beraberiz. Daha yeni bir tane arkadaşım burada tıraşlayıp geldiğinizde haber aldık. Ve sen müşterileri de getiriyorsun buraya herhalde artık. Öyle bir...
Ayarlıyoruz. Bir şekilde ayarlıyoruz.
Evet, müşterileri getirdiniz. Evet, 3-5 tane burada kişi vardı. Bir iki tane şikayetçi oldu ama fena da değildi tıraşı, iyiydi yani. Şimdi <laughs> özel hayatı bir tarafa bırakırsak, maça dönersek eğer, herkesin bir söyledikleri bir şey vardı olayla. Ya futbol konuşamıyoruz fazla maalesef. Çünkü yani oyuncunun performansı iyiydi. Dzeko iyiydi bugün. Defans iyiydi. Ferdi, Kadıoğlu performansları iyiydi. Fred'in iki tane olağanüstü golü vardı. Ama onları maalesef konuşamıyoruz çünkü saha olayları maalesef futbolun önüne geçti. Neler söylemek istiyorsun? Biz nasıl bir mücadele içindeyiz?
Ben farklı bir bakış açısı getireceğim. Daha geçenlerde bir yayın ihalesi oldu, gördünüz.
Doğru.
Yaklaşık 168 milyon dolar. Yani dünyaya izlettiğimiz Türk futboluna, Türk Süper Ligi'ne bakın. Yani bu utanç verici. Bütün dünya bu ligi izleyecek. Bir de para verip izleyecek, bunları mı izleyecek? Yani bu çok utanç verici. Trabzonspor'un hayatında göremeyeceği futbolculara sahibiz. Edin Dzeko gibi, Tadic gibi, Szymański, Ferdi, Dzeko saymakla bitmez yıldızlarımız. Sıradan bir Anadolu takımı benim için hiçbir değeri yok. Köpürmeleri de gayet normal. Fenerbahçe çok büyük bir takım. Doğrunun, esasın olduğu bir takım. Sadece bilmiyorum, bu ligin demeyeyim, Türk futbolunun bana göre iki tane kanseri var. Biri Bursaspor belasını buldu. Çok mutluyum. 3. lige kadar düştü.
Düştüler.
Umarım Trabzonspor da bir gün belasını bulur. Çünkü hiçbir güzel şeyi hak etmiyor.
Evet, bu çok gereksiz olaylardı bunlar. Çünkü Trabzon'un bir iddiası yok, şampiyonluk iddiası yok. Fenerbahçe'ye bu karşı bu nefret, bu kin gerek yoktu. Oyuncumuz kışkırtacak bir şey de yoktu. Taraftar ikinci yarıda zaten ortada çok gerdi. Sular atmalarla, ıslıklarla ve hakem de herhalde bu konuda biraz pasif kaldı. Hakem işin içine giremedi, durduramadı bunları da. Ondan sonra da olaylar bayağı bir ceyran etti.
Evet, sadece hakemlik değil aslında. Bataklıkta uçuşan bir sinek hakemler. Keşke bataklık kurusa, futbol yani komple temizlense, güzel günler görse. Gerçekten bilmiyorum. Bu Fenerbahçe bunların hiçbirini hak etmiyor. Gittiğimiz her deplasman sıkıntı. Evimizde oynadığımızda rakip taraftarın olmasına gerek yok. Hakemler zaten rakip sahaya 12 kişi çıkıyor. Yani Fenerbahçe bu yüzden büyük. Herkes de mücadele ede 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 30. haftaya kadar Kafa kafaya götürdük. Bundan sonra da inşallah şampiyonluk gelecek.
Fenerbahçe mücadelesi zaten sadece rakiple değil zaten. Hakemler de var içinde, federasyon da var içinde, MHK de var içinde ve maalesef medya da var bu işin içinde. Medya da bize karşı bir negatif bir tutumu var. Bunlara karşı daha ne kadar mücadele etmesi lazım Fenerbahçe?
Valla Burhan abi çok güzel bir şey söyledi. Fenerbahçe ligin kalitesini zaten arttırıyor da hani büyüklüğünden bu kadar şüphe ediyorsanız dediğiniz gibi Fenerbahçe'siz bir lig oynayın. Yiyin birbirinizi, umurumuzda değil. Onlar da biliyor. Bu kadar büyük bir camiaya 17-18 takım saldırarak anca alaşağı edebilirler. Hakemler de onlardan. Dediğimiz gibi federasyon maalesef federasyon demeye bin şahitiz. Türk futbolu her geçen gün daha kötüye gidiyor. O yüzden işimiz zor.
Peki sana son bir soru o zaman. Bununla bağımsız bir soru. Fenerbahçe tur atladı. Çeyrek finaldeyiz. Bu aynı zamanda mı bizim Süper Kupa mücadelesiyle çakışıyor? Fenerbahçe'nin de talebi olacak büyük ihtimal iptal edilmesi için bu maçın ya da ertelenmesi için bu maçın. Galatasaray bir de bu maçtan sonra tavrı nasıl olur?
Yani benim bildiğim Fenerbahçe'nin zaten bir erteleme talebi oldu ama Galatasaray yine Galatasaray'la yapacak. Kahpece oynayıp maçın zamanında oynanmasını isteyecek. Sanki maç ilk kez ertelenmiş gibi iki kere ertelenen bir kupa. Fark etmez. Fenerbahçe aslanlar gibi çıkar, oynar. İnşallah yenip de kupayı da alır. Umarım da vaktinde oynanır. Fenerbahçe öyle yener. Bir kez daha Fenerbahçe düşmanları kudurur. Daha güzel olur.
Süper sana. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Berko buraya bir yere link bırakamıyor ama siz sayfanın aşağısına inin.
Yukarı koyabiliyoruz. Sol köşe, sol bu tarafa oraya giriyor.
Sol köşeye gelin, tıklayın.
Evet.
Arkadaşlarınızla da paylaşın.
Şurada da eski videolar var bu tarafta. Ama altta bir şey yok.
Böyle böyle her yere inşallah.
Altta bir şey yok. Altta bir şey yok.
<laughs>
Sadece <laughs> eyvallah kardeşim benim ya adam.